Değerli izleyenler merhaba. Bugün 19 Aralık 2022 Pazartesi. Fanatik Gazetesi haberleriyle karşınızdayım. Fanatik Gazetesi'nin manşetinde Dünya Kupası final maçının haberi var. Lionel Messi'nin hayali gerçek oldu. Dünya Kupası Arjantin'in başlıktı. Muhteşem final nefes kesti. Arjantin müthiş başladı. Messi ve Di Maria ile 2-0 yaptı. Tangocular Fransa'ya oyun olarak da büyük üstünlük kurdu, pozisyon vermedi. Dakikalar 80'i gösterdiğinde her şey değişti. Mbappe önce kazanılan penaltıyı gole çevirdi. Bir dakika sonra harika bir vuruşla dengeyi sağladı. Maç 2-2 ile uzatmalara gitti. Heyecan hiç bitmedi. Arjantin 108'de Messi ile yine öne geçti. Fransa 118'de Mbappe'nin penaltısıyla bir kez daha eşitliği getirdi. Penaltılarda kupanın sahibi Arjantin oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tribünden izledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan müthiş final için Katar'ın özel davetlisi olarak bu ülkeye gitmişti. Cumhurbaşkanı Arjantin'le Fransa arasındaki nefes kesen mücadeleyi tribünden izledi. Bir süre FIFA Başkanı Infantino ile sohbet eden Erdoğan finali heyecan içinde takip etti. Sırada bir Galatasaray haberi var. Immobile'den Aslan'a övgü. Kaliteli ve enerjik başlıklı. Lazio'nun golcüsü hazırlık maçına karşılaştıkları Galatasaray için daha önce de onlara karşı oynamıştım. Yine enerjik ve kaliteli gençleri vardı. Karşımızda iyi bir takım gördüm. Bu nedenle bizim için iyi bir test oldu dedi. Fenerbahçe ile devam edelim. Fener'e yeni Ferdi. Yusuf Barası. Ferdi Kadıoğlu'nu Avrupa çapında bir yıldız haline getiren Sarı Lacivertler gözünü bir kez daha Hollanda'ya dikti. Yönetim, Alkmaar'ın 19 yaşındaki Ümit Milli golcüsü Yusuf Barası'yı kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Nwakaeme'den Beşiktaş'a imzaya hazırım başlıklı Beşiktaş haberi ise Anthony Nwakaeme kendisini isteyen Beşiktaş'a kulübüm El Fahya ile anlaşmaya varırsanız ben hiçbir sorun çıkarmadan imzayı atarım mesajını gönderdi. Yönetim Suudi ekibini ikna etmek için harekete geçiyor. Değerli izleyenler, Fanatik Gazetesi'nin haberlerinin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Fotomaç Gazetesi haberlerine göz atmak isterseniz kanalıma bakabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.